Raunt'u satın aldıktan sonra çevreme, hatta herkese tavsiye ettim. Raunt'u tavsiye etmemin aslında çok güzel sebepleri var. Birincisi, hep söylüyorum, <laughs> hocaları gerçekten çok kaliteli. Seçtikleri kitaplar, yayın evleri zaten sınava hazırlanırken ki en doğru yayın evlerini seçiyorlar. Bunun yanı sıra deneme sınavları oldukça kaliteli ve sınava çok uygun. Ki TYT, AYT'den çıktığımda da bunu gayet net bir şekilde anlamış oldum. Bunun yanı sıra hani Covid sebebiyle karantina altına alındığımız zaman okul, dershane, özel ders bunların hepsi duruyor, hayat duruyor. Ama Raunt dijital bir sistem olduğu için kesinlikle mağdur kalmazsınız. Benim iyi ki Raunt'ta çalıştım dediğim çok fazla anım oldu. Hatta bazen dershanede dersin ortasında bile insanların bilmediği formülü ya da ispatı ben bildiğim zaman bile bunu söyleyebiliyordum. Ama en çok TYT'den çıkışta, özellikle AYT'den çıkışta ve AYT'yi çözerken AYT biyoloji kısmında özellikle dedim ki Raunt'tan kopyala yapıştır yapmışlar herhalde. Yani o kadar mutlu oldum ki Raunt'u çözdüğüm için. Çünkü sınav çıkışı herkes AYT biyolojiden ne kadar zorlandığını anlatıyordu. Ama ben Raunt sebebiyle o kadar yakın sorular çözmüştüm ki gerçekten çok mutlu olmuştum. Yani iki sınav çıkışında da iyi ki Raunt dedim. Raunt'u aldığım zaman ailem şöyle bir tepki verdi. Dijital dünyadan verim alabilecek misin diye çok düşündüler ilk başta. Ve hani biraz tereddüt ettiler açıkçası. Bunun yerine sana özel ders aldırabiliriz vesaire dediler. Ama ben şansımı denemek istiyorum dedim. Ve aldıktan sonra da gün boyunca onunla çalışınca tabii ki de ailemin dikkatini çekti ve merak ettiler. Hemen geldiler, sisteme baktılar, hocalarını dinlediler biraz ve benim bundan verim aldığımı onlar da görmeye başladı deneme sınavlarımla beraber. Ve zaten hani mezun senemde de 12'de de kullandım ama özellikle mezun senemde netim ilk defa Acıbadem'i tuttuğu zaman sömestrden hemen önce koşarak anneme anne netim tutmuş, <laughs> netim tutmuş diye koştuğumu hatırlıyorum mesela. Ve annem de bazen mesela yararlanabiliyordu. Annem de lisede fizik öğretmeni ve bazı dokümanlarını, sorularını çok beğenip o da bakıp kullanabiliyordu. Gerçekten bana göre mükemmel bir sistem oluşturmuşlar. Öğrenciler için çok büyük bir şans bu. Ve hepsine tek tek teşekkür ederim. Umarım benim gibi hayali olan, çalışan öğrencileri daha güzel yerlere, hayallerine kavuşturmaya devam edersiniz. Hepinizin emeğine, eline sağlık.